Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir çalışmayla sizlerin karşısına geldim. Bu yakalar bu yılın favori modellerinden birisi. Sizler benden çok istediniz bunu. Ben de sizleri kırmamak için bu güzel modelli yaka çalışmasını sizlere anlatmak istiyorum. Yakanın örgüsü çok kolay. Ben bugün bakın pembe ve beyaz ile yapmış olduğum modelleri gösteriyorum size. Siz bunu istediğiniz renklerle bebeğiniz için hazırlayabilirsiniz veya kız çocuğunuz için, kendiniz için de yapabilirsiniz. Her bir model için 4 zincir fazla yapmanız veya eksik yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben bugün beyaz renk ile anlatıyorum. Siz daha iyi görebilin istiyorum. Onun için beyaz renk ile anlatmayı tercih ediyorum. Bu şekilde Alize Soft Happy Baby iplik var, bakın bunu kullanıyorum. Siz istediğiniz marka iplik ve renkleri kullanabilirsiniz. Tığ olarak da elimin sıklığına ve ipliğimin kalınlığına uygun olarak 3 milimlik tığ kullanıyorum. Zaten kullanmış olduğunuz iplik üzerinde kaç numara tığ kullanmanız gerektiği tavsiye edilmektedir. Bakın bunun üzerinde 3 ile 4 milimlik tığlar tavsiye edilmekte. Ben de 3 milimlik tığ kullanıyorum. Siz isterseniz 4 milimlik tığ kullanırsanız yakanızın ölçüsü daha büyük olacaktır arkadaşlar. Ben bugün bir yaş ölçü için anlatıyorum. Ama siz dediğim gibi bunu 4 zincir eksik yaparak daha küçük bebekleriniz için veya 4 zincir fazla yaparak 2 yaş bebekleriniz için yapabilirsiniz. Hemen vakit geçirmeden bu yakamızın örgüsüne başlayalım. İlk önce bakın buradan zincir yaparak başlıyoruz. Yapacak olduğunuz bebeğinizin veya çocuğunuzun büyüklüğüne göre, boyun çevresine göre zincir yapıyoruz. Ben bugün bir yaş bebek için 73 trabzandan oluşan yaka çalışması yapıyorum. Bakın bunda 73 trabzandan oluşan yaka çalışmamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 model var. Bu pembe daha küçük, 6 aylık bir bebek için yaptım. Bunda 17 model var. Bakın sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bunu 69 zincir ile yaptım. Bunu 73 zincir ile yaptım. Bugün 73 zincir ile size anlatıyorum arkadaşlar. İlk ilmeği bu şekilde oluşturuyorum veya yavaş göstereyim. Bakın arkadaşlar şu şekilde tutuyorum. İlmeğe tığı takıyorum. İlmek alıp çektim. İlk ilmeği oluşturdum. Ve zincirlerimi yapmaya başlıyorum. 73 zincir yapıyoruz.
73 zinciri yaptım. Bakın çok sıkı yapmadım zincir arkadaşlar. Bunun üzerine şimdiki sırada trabzanlar yapacağız. Çok sıkı olmayan zincir yaptım. Ben bu ipliği kullandım ama siz istediğiniz marka iplik ve renkleri kullanabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken yakanın daha kibar ve daha zarif görünmesi için çok kalın iplik tercih etmezseniz çok daha güzel olur. Bakın benim kullanmış olduğum iplik üzerinde 100 gramda 330 metre yazıyor. Siz 330, 300, 360 metre yazan ipleri de herhangi bir marka ipleri de kullanabilirsiniz. Kaç santim olduğunu da ölçelim. Bakın şöyle kenara alalım. Şimdi bu trabzan sırasını yapacağız. Bakın gördüğünüz bu trabzan sırasını yapacağız. Şu şekilde yere bırakıyorum. Başlangıca sıfıra tutuyorum. Ölçtüğüm zaman 29 santim bakın. 29 santimlik zincir uzunluğu var. Trabzan sırası yapacağız. 3 zincir daha yapıyorum. 1, 2, 3. Tığın üzerine iplik alıyorum. 1, 2, 3 ilmek atlıyorum. 4. ilmek içerisine trabzan yapıyorum. Bu 3 ilmek atladığımda bir trabzan olacak. Bununla birlikte 73 trabzan yapacağız. Modellerimizin denk gelmesi için bu sayılar önemli arkadaşlar. Her bir model için 4 trabzan eksik veya fazla yapabilirsiniz. Her ilmeğe birer defa trabzan yapıyorum bakın. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar bütün zincirler üzerine trabzan yaparak devam edelim. Zincirler üzerine trabzanları yaparak bakın bu şekilde bir sıra trabzan sırası elde ettim. Kaç trabzan yaptığımı sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 73. Bu son bakın 3 ilmek atlayarak oluşturduğumuzda 73 trabzan var bir sırada arkadaşlar.
73 trabzan ile yakanın örgüsüne devam edeceğiz. Siz bunu daha küçük bebekleriniz için yapıyorsanız 4 trabzan eksik yaparsanız bir model eksik olur arkadaşlar. Veya daha büyük 2 yaş bebeğiniz için yapıyorsanız da bir model ilave etmek için 4 trabzan ekleme yapabilirsiniz. İkinci sıradayız. 3 zincir yapıyorum. 1, 2, 3. Örgüyü çeviriyorum. Tığın üzerine iplik alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmek içerisine V yapmak için bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Trabzanı yaptım. 2 zincir yapıyorum. Aynı ilmeğe bir trabzan daha yapıyorum. Bir V şekli yaptık bakın. Tığın üzerine iplik alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe bir trabzan yapıyorum. Tığın üzerine iplik alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. V şekli yapıyoruz. Aynı ilmeğe bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde bakın. Tığın üzerine iplik alıyorum. Bir ilmeği atlıyorum. İkinci ilmeğe bir trabzan yapıyorum. Tığın üzerine iplik alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe bir trabzan, iki zincir, bir trabzandan oluşan V şeklini yapıyorum. Bu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi bir ilmeğe V şekli yapmak için bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe tek trabzan yapıyorum. Tekrar bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe V şekli yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. İkinci sırada bir trabzan, bir V şekli, bir trabzan, bir V şekli yaparak sıra sonuna kadar tamamladım. Bakın bu şekilde oldu. Sıra sonunda bir ilmek kaldı. Bir de burada 3 ilmek atlayarak oluşturduğum trabzan var. Bu bir ilmeği atlıyorum. Bu 3 ilmek oluşturduğum trabzanın son zincirin üzerine bakın tığı takıyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Sıra başında da bir trabzan ile başlamıştık. Bakın bu 3 zincir yaparak bir trabzan yaptık. Bu şekilde model yerleştirmelerimizi tamamladık. Bir sıraya kaç model yerleştirdiğimi sayıyorum. 1 V şekillerini sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bir sırada 18 V şekli var. 18 model oluşacak. Üçüncü sıradayız. 3 zincir yapıyorum.
Örgüyü çeviriyorum. Üçüncü sırada bu V şekillerin içerisine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapacağız. Bu tek trabzanları yine tek trabzan yapacağız. İlk V şeklinin içerisine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzanı yaptım. 2 zincir. Aynı bakın V şeklinin içerisine 2 trabzan daha yapıyorum. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaptım V şeklinin içerisine. Tığın üzerine iplik alıyorum. Bu tek trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. Diğer V şeklinin içerisine de 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzanı yaptım. Tek trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. V şeklinin içerisine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. V şeklinin içerisine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapalım. Bu tek trabzanın üzerine de bir trabzan yaparak sıra sonuna kadar tamamlayalım. Üçüncü sırada V şekillerin içerisine 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaptım. Bir trabzanın üzerine de bir trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar tamamladım. En son V şeklinin içerisine de bakın 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaptım. İpliği tığın üzerine alıyorum. Burada bakın 3 zincir yaparak oluşturduğum bir trabzan vardı. Bunun bu son zincirin üzerine bir trabzan yapıyorum. Sıra başında da bakın aynı şekilde bir trabzan görünüyor. Böylece model yerleştirmemiz daha belirgin oldu arkadaşlar. Dördüncü sıradayız. Dördüncü sırada bu iki zincirli boşluklara 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapacağız. Bu bir trabzanın üzerine yine bir trabzan yapacağız. 3 zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bu iki zincirlik boşluk içerisine 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir yapıyorum. Bakın aynı zincir üzerine yine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaptım. Tığın üzerine iplik alıyorum. Bir trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. Diğer model ortasında bulunan 2 zincirli boşluğa da 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Bakın 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaptım. Bir trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. 2 zincirli boşluğa 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapıyorum. Bir trabzan üzerine bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Dördüncü sırada da model ortasında bulunan bu iki zincirli boşluklara 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaptım. Bir trabzan üzerlerine de bir trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar tamamladım. Sıra sonunda yine bakın bir trabzan yaptım. Şekline bakalım arkadaşlar. Bakın. Görüntü olarak şekli böyle. Son sırayı yapacağız. Son sırada uç bölümlerde dilim modeli yapacağız. Siz daha büyük bebekleriniz veya çocuklarınız için yapıyorsanız bir sıra daha bu 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan şeklinde devam edebilirsiniz. Örgüyü çeviriyorum. Bakın bu bir trabzanın üzerine bir sık iğne yapıyorum. Tığın üzerine iplik alıyorum. Bu iki zincirli boşluğa 9 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 trabzan yaptım. Tığın üzerine iplik almadan bu bir trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. Tığın üzerine iplik alıyorum. Diğer model ortasında bulunan iki zincirli boşluğa da 9 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 trabzan da buraya yaptım. Tığın üzerine iplik almadan bu bir trabzan üzerine bir sık iğne yapıyorum. Tığın üzerine iplik alıyorum. Diğer model ortasında bulunan boşluğa da 9 trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde dilim modelleri elde ediyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Son sırada dilim modelleri yaparak bakın sıranın sonuna kadar tamamladım. Görüntü olarak böyle arkadaşlar. En son model ortasında bulunan iki zincirli boşluğa da 9 trabzanı yaptım. Bu sıra başında 3 zincir yaparak oluşturduğum bir trabzan var. Bakın bu son zincirin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Sıra başında da sık iğne ile başladık. Sıra sonunda da sık iğne ile bitirdim. Yakanın şeklini görelim. Bakın yakanın şekli bu şekil oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi düğme için düğme biriti yapacağız buraya. Oraya kadar bu kenarında bakın sık iğneler yapıyorum. Bu trabzan boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. Burada bulunan trabzan boşluğuna sık iğne yapıyorum. Trabzan sırasına kadar sık iğneler yapıyorum.
Bakın trabzan sırasındayım. Trabzan boşluğuna bir sık iğne yaptım. Düğme için buraya düğme biriti yapacağız. Buraya dikecek olduğunuz düğmenin büyüklüğüne göre istediğiniz gibi zincir yapabilirsiniz. Düğmeyi diğer tarafa dikeceğiz. Buraya düğme biriti yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapıyorum. Bakın aynı yere sık iğne yapıyorum. Düğme biritini bu şekilde yaptım. Burada bulunan bakın ilmek var. Buna sık iğne yapıyorum. Yakanın çevresine bakın buralardan da sık iğne yaparak devam edeceğiz. Bakın düğme biritini buraya yaptım. Bu başladığımız zincir vardı bakın. Bunların üzerine her ilmeğe birer defa sık iğne yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar her ilmeğe birer defa sık iğne yaparak tamamladım bakın. En son ilmeğe de sık iğneyi yaptım. Şimdi buraya da sık iğne yapacağız. Bakın buraya sık iğne yapmıştım. Görüntü aynı olsun diye. Bu tarafına da aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Zincir boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. Aynı boşluğa bir sık iğne daha yaptım. Bu zincir boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. Diğer zincir boşluğuna bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bakın bu son ilmeği burada sıra başında bir sık iğne yapmıştım. Buna tığı takıyorum. İlmek alıp çektim. Tığın üzerinde bulunan ilmekten de çektim. Burayı ilmek kaydırması yaparak bakın kapadım. İpliği burada kesiyorum. Bakın arkadaşlar, görüntü olarak aynı oldu. İki tarafın örgüsü. Buraya düğme biriti yapmıştım. Bu tarafa da düğme dikeceğiz. Ben bugün beyaz ile yaptım. Onun için biraz daha şık olsun diye bir inci düğme dikmeyi tercih ediyorum. Bakın bu şekilde bir inci düğme var. İğneye iplik taktım. Şu şekilde bir iğne. Aynı kendi ipliğinden iplik taktım. Düğmeyi takıyorum bakın buraya. Şu şekilde tutuyorum. Ters taraftan.
Geçirdim. Düğme deliğinin olduğu yerden de bakın iğneyi taktım. Şöyle ipliklerden de alıyorum, ilmeklerden çekiyorum. Düğüm atmıştım, içinden geçirdim. Burayı sağlamlaştırdım. İki katlı yaptım. Onun için bir defa dikmem yeterli. Şöyle bir düğüm atıyorum. İğne yardımıyla çekiyorum. Bakın. Düğmeyi diktik buraya. İpliğin ucunda ters tarafından ilmekler altından geçirerek kaybediyorum. Bu ipliği de yine tığ yardımıyla da çekebilirsiniz. İğne yardımıyla örgünün ters tarafından şu şekilde içeriye alıyorum. İlmekler arasında kaybediyorum bakın ucunu. Artık bakın yakamız hazır kullanılmaya. Şu şekilde düğme biritinden düğmeyi takıyorum. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi hem örgüsü çok kolay. Çabucak yapabileceğiniz kolay modelli güzel bir bebek yakası. Bu yılın en favori modellerinden birisi bu. Sizler benden istediniz. Ben de sizler için bugün bunun anlatımını yaptım. Böylece bir örgü anlatımımızın da sonuna gelmiş olduk. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olup orada bulunan zil şeklini de aktif konuma getirirseniz bundan sonra kanalıma yükleyeceğim videolardan ilk önce sizlerin haberi olacaktır. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.